Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra tekrardan karşınızdayız. Ve bugün neredeyse uzun zamandır kendisiyle maç atmadığımız Baran'la beraberim. Ben şu anda Erzincanlıyım. Beraber yan yanayız şu anda. Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Baran'la uzun zamandır video atmıyoruz arkadaşlar. Şimdi kendisiyle bir dostluk maçı atacağız.
Evet.
Yani açıkçası uzun zamandır video atmıyoruz ve kendisi de zaten isteği atmış. Neden video atmıyoruz sence Baran? Ya Baran da uzun zamandır video atmıyor.
Ya çok ben de 2 aydır video atmıyorum YouTube'a.
Yani fazla içerik üretemiyoruz. Mesela maç videosu atsak telefon bağlantılar çok kötü mesela.
Hileciler falan.
Kesinlikle yani.
Hani karşılarına öyle hileci
Dün yine bunun kurbanı olduk. Yani her zamanki gibi.
maçtaydı.
Özellikle Baran 3-0 önde olduğu maçı kaybetti. Yani tabii şerefsizler bağlantı kovarmasalar tabii ki. Bu durumda evet.
Evet, benim kadrom orta saha iyi.
Senin kadron güzel. Michael Owen'dan başlasam. Ben Michael Owen'la başlayacağım. Scholes'u ne yapsam ya? Scholes'u ikinci yarı alırım artık. Evet. Baran Bey, Rummenigge ve Beckenbauer çıkarmıştınız değil mi siz?
Evet.
Kendisi Messi izleyenler bilir. İkon Messi top açılımını, ya pardon özür dilerim. İkon Messi ile maç videosundan sonra kendisi kadroyu bayağı genişletti. Beckham, Bauer, Rummenigge, Gerrard, Owen. Yanlış mıyım?
Ya doğru, bayağı iyiydi.
Kadroyu çok genişletti. Videosunu çekemedi çünkü gerçekten beklemediği anlarda geldi videosu. Sizin şanssızlığı oldu bu konuda.
Yoksa çok güzel olurdu ya.
O da yakın zamanda sizlerle birlikte çok güzel bir içeriklerle gelecek. Nedved. Aman arkadaşlar. O Bergkamp almış kendisi. Beckham. Çok kasıyor ya sanki.
Videoda bir ya. Ondan da olabilir. Aferin Beckham.
Çok güzel girdiler ya.
Keşke kısmı.
Kendisine hiç güvenmiyorum sol bekte ama en azından Legend kartı.
Hadi. Kap.
Evet arkadaşlar. Biraz maça odaklan. Bizim huyumuz maça odaklandığımız için fazla konuşmuşluğumuz olmuyor. Nedved güzel bir pas verdi. Rummenigge
Oo.
karşı karşıya. Normalde bunları hayatta kaçırmaz ama
Yavaş.
ben Rummenigge'yi çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü kendisiyle oynama fırsatım da oldu. Varan'ın kornerleri çok tehlikeli.
Olmadı bu sefer. Dokunamadım.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cafu. Campbell. Arkadaşlar bana bir türlü ikon stoper çıkmadı ne yazık ki. Ben de mecbur Campbell'larla oynuyorum. Bergkamp.
Berkan.
Boş kale Rummenigge.
Beleş. Çok beleş bir gol attım.
Evet, <laughs> öyle biraz oldu ama olsun. Vieira.
Abi.
Çok güzel kesti topu. Torres. Owen.
Ay. Ulan.
Cafu. Matthäus. Messi. Pasını verdi. Torres. Michael Owen 1-1. Michael Owen 1-1 oldu. Çekişmeli bir maç geçiyor arkadaşlar. Ya biz video dışında da böyle maçlarımız oluyor çoğunlukla. Gerrard. Rummenigge kaçırmamamız lazım Rummenigge'yi. Aman De Gea'da kaldı top. Carlos. Campbell, Matthäus, Vieira, Messi. Patrick Vieira Nedved aldı. Bergkamp. Cafu girdi araya derken Campbell, Matthäus, Messi, Fernando Torres, Michael Owen derken yine olmadı, olmadı. Deniz Bergkamp, Campbell, Matthäus, Owen bıraktı. Fernando Torres. 2-1 oldu maç. Gerrard kaçırmamaz lazım Rummenigge'yi. Bergkamp çok güzel bir döndü ama ya var bir şey merak ediyorum kardeşim sen.
İşte.
Bende Bergkamp var. Yani hiç kullanamıyorum ama sen gayet iyi kullanıyorsun. Nasıl kullanmamız gerektiğini sen söyleyebilir misin acaba?
Abi topu atıyorum, adam bir şeyler yapıyor. Öyle atıyor.
Ve evet demiştim. Kornerleri çok etkili kullanıyor demiştim.
Geçemiyorum.
Patrick Vieira mı attı?
Yani
Ay kral attı. Maç çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. İki tarafta golleri buluyor.
şöyle bir uzun deneyeceğim.
Her zaman yaptığı şeyler diyorsun yani.
Yani yapıyoruz bu işi.
<laughs> İlk yarı 2-2'lik sonuçla son buluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2 şutum var, ikisi gol oldu. Büyük bir momentum arkadaşlar bu.
Yalnız ben bir kol ayarımı düzeltmek istiyorum.
Tabii.
Bu şeyden sonra, bu en son sen oynamışsın ya.
Ha, evet, kusura bakma ben unutmuşum ya.
Ben de unuttum. Biraz video heyecanı bastı.
Yani bendeki de yardımlı değil mi?
Aynen. Sendeki de benim oynadığım şeklindeydi.
Anladım. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar.
O yüzden biraz hani alışmadığım şeyler ya. Erken goller yiyebiliyoruz o yüzden. Benim bir saniyelik işim var şu an.
Tamam.
Elle ya.
Benimki de yardımlı. Yine fazla sorun çıkarmadı ha.
Hı?
Yine fazla sorun çıkarmadı yardımlı da bende.
Aynen, fazla sıkıntı yaratmıyor ya. Tamam, ben hazırım.
İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar.
Berk.
Owen.
Abi. Oy.
Oo.
Bir an bir gol olmayacak diye tereddüt ettim.
David Beckham. Arkadaşlar bugünlerde Manchester United toplarında 101'liği var. Yani daha doğrusu Manu'yu seçersiniz. İnşallah gönlünüzden istediğiniz oyuncu çıkartırsınız. Ben şahsen 2200 koysa çıkartamadım. Varan'a bekler açtık. Konami yine yaptı yapacağını. Her zaman ne zaman yapmıyor ki?
Oy.
Ay! Maçta muhteşem şutlar var. Bir Nedved, bir Beckham.
Bir de biri bir gol olsa.
Gerçekten güzel maç olur. Beckham, Mateus. Beckham bir daha deneyeceğim. Beckham biraz rastgele bir şut oldu.
Biraz soldan olsaydı.
Evet. Rummenigge indirdi. Cafu aldı. Mateus. Owen. Fernando Torres. Michael Owen. Michael Owen. Rezalet bir kasma var oyunda.
Ben Bergkamp'ı çıkartıyorum.
Evet. Bergkamp'ı çıkartıyor. Bize bir değişiklik yapalım.
Evet, gir birader.
Kimi almalıyız? Van Basten'i mi alsam? Böyle devam edelim. Hazır oyuncular yukarı bakıyor zaten.
Şöyle bir şey yaptım. Nedved'i göbeği çektim.
Çok güzel yaptın. Nedved zaten.
Skosu çıkardım.
Zaten Nedved'in asıl mevki orası biliyor musun bana? Daha oradan sert şutları var falan. Oğuz'da biraz fiziksel temas ön planda ya.
Aynen. Messi güvendik aldık bakalım.
Gerrard. Maldini orada. Campbell. İyi geldik.
Fernando Torres. Evet arkadaşlar, maçta skor 4-2 oldu. Evet, Messi ile geliyor. Lionel Messi vurdu. De Gea elinden çarptırdı. Derken Campbell orada büyük bir hata yaptı. Yani bağlantıdan dolayı. Rummenigge 4-3 oldu. Evet arkadaşlar, maçta mükemmel bir maç izliyorsunuz şu anda gerçekten. Mükemmel bir kapışma var. İki tarafta gol tutturuyor.
Geçmiş olsun. Güzel.
Evet arkadaşlar. Messi çok sever. Messi bu şutları çok sever. Owen. Fernando Torres. Beckham böyle uzaktan deneyeceğim. Neuer'de kaldı.
I don't know.
Neuer. Beckham. Torres. Carlos. Gerrard. Patrick Vieira. Patrick Vieira bu bağlantı niye bu bağlantı bugünlerde çok kötü arkadaşlar. Rummenigge olmadı. Fernando Torres. Carlos. Pas veremiyorum. Pas veremiyorum. Aldı Baran.
Ve
Nedved. Çok güzel gördü orayı.
lan.
Fernando Torres. Carlos.
Vay.
Beckham.
Lan.
Nedved aldı. İyi uzun pasları var Nedved'in. Maldini orada. Campbell. Mateus. Beckham. Neuer. Dikti topu Neuer. Ve maç, evet güzel bir maç oldu ama tabii ki de bedava goller de attık. Ben kendi adıma konuşuyorum. Baran gayet güzel goller attı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 11 şutu var arkadaşın.
Momentum.
Tabii ikinci yarı biraz daha baskılı oynadık. İlk yarı zaten 2 şutumuz vardı. İkisi de gol olmuştu. 4 kurtarışımız var. Baran, ne düşünüyorsun yani bu maçla ilgili? Momentum'a uğradığını düşünüyor musun?
Düşünmüyorum şahsen.
Ya vurdun attın, atanın da iyi olacak, tutanın da iyi olacak diye bir laf var. O laf
Tabii senin 96'lık Neuer'in olsa tutanın da iyi olacaktı ama 95'li tabii var.
yani.
Bu sene sıçraması 94 olan. Tabii shop'ta da herkes alabilir şu anda. Ben almadım şahsen. Çünkü görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada istediğim oyuncular var. Görmüş Van Basten var. İlerleyen zamanlarda Beckenbauer gelir inşallah diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha iyi videolar çekeceğiz inşallah Baran'la birlikte. Challenge'lar olsun, değişik şeyler olsun.
Aynen.
Güzel videolar çekeceğiz. Videomu izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Çok yakında da Baran'ın da hesabında videosu olacak. Onun da videosunu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.